TARİHSEL T V'den herkese merhaba, ben Sefa Yapıcıoğlu. Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik olarak en büyük zaferlerinden biri olarak kabul edilen Alaska'nın Ruslardan satın alınması hadisesi oldukça ilginç bir olay. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim, iki, iki kıta arasında, yani Asya'nın en doğusu ile Kuzey Amerika'nın en batısı arasında Bering Boğazı var bildiğiniz üzere. Bu boğazın iki uç kara noktası arasında, en yakın noktalar arasında yaklaşık seksen sekiz buçuk kilometre gibi kısacık bir mesafe var. Burası Alaska dediğimiz yer aslında daha önceden on dokuzuncu asırda Rusların kolonisidir. Fakat bin sekiz yüz elli üç ile bin sekiz yüz elli altı yılları arasında patlak veren Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yanında savaşa giren İngilizlere karşı Amerikalılar da el altından gizlice Rusları destekliyorlar. Ama borç veriyorlar, ama yardımda bulunuyorlar, silah desteğinde. Amerikan tarihinde bu çokça görülen bir olaydır bu arada, onu da söyleyelim. Ee, bin dokuz yüz seksenli yıllardaki seksen altıda patlak veren irangate skandalına da bakabilirsiniz. Ne oluyor? Ruslara biraz fazla yaklaşıyorlar Amerikalılar, İngilizlere karşı özellikle. Olay ne burada tabii ki? İngilizler artık üzerinde güneş batmayan imparatorluk. Çok tehlikeli bir hal almış durumda. Ruslar zaman içerisinde savaşın ardından, tabii savaşın, Kırım Savaşı'ndan sonra bir kazanan yok. Ne Osmanlı kazanmıştır ne Rusya kazanmıştır. Daha çok kazanan Avrupalı emperyalist ülkeler olmuştur. Sömürgeci ülkeler olmuştur aslında bakacak olursanız. Ruslar Alaska artık elimizden çıkacak, biz burayı zaten koruyamıyoruz, gelecekte korumamız da mümkün değil diyerek Alaska'yı satılığa çıkarıyorlar ve kızıştırmak için Amerikalılarla beraber İngilizlere de pazarlık e, kozu olarak kullanmak amacıyla aynı masaya davet ediyorlar. İngilizler Alaska'yı satın almaya yanaşmayınca bir anlamda Ruslar kendilerini tabiri caizse Amerika'nın kucağında buluyor. Ne oluyor? yedi nokta iki milyon dolara satın alıyor Amerikalılar. Satış bin sekiz yüz elli dokuz yılında başlıyor. Tamamlanması bin sekiz yüz altmış yedi yıldır. Başkan Johnson döneminde Amerikan Başkanı imzayı atmıştır. Amerikan Senatosu onay vermiştir ve dönümünü, Alaska'nın dönümünü yalnızca iki sente satın almıştır Amerika. altı yüz bin kilometre kare gibi büyük bir toprak kazanımında bulunmuştur. Büyük bir zaferdir. O dönemde daha ne petrolden haberleri var, ne altın rezervlerinden haberi var. Bugün bile Amerika Birleşik Devletleri'nin petrol sahalarının yüzde yirmi beşi Alaska'da e, mevcut bulunmaktadır. Buna ek olarak kereste ticareti, turizm, e, somon ticareti sayısız alanda gerçekten de çok büyük bir kazançtır. Ruslar buradan e, Amerikan vatandaşına geçmek istemeyenler Rusya'ya geri dönüyorlar. bin dokuz yüz on bir yılından beri zaten Alaska Günü olarak bir bayram olarak bu kutlanmaktadır aynı zamanda. Rusların en büyük hatasıdır. Soğuk Savaş döneminde dahi Amerikalılar Alaska'da en büyük hava savunma sistemlerini inşa etmişlerdir ve Rusların elindeki en büyük kozu maalesef Ruslar kaybetmiştir. Amerikalıların büyük bir zaferi olarak bilinmektedir bu. Evet, ilginç bir hadise. TARİHSEL T V'den bugünlük bu kadar. Tarihçilerin platformu, tarih severlerin kanalı. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, içeriklerimizi paylaşmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.